Boşanmıyorum. Ne gerekiyorsa ona göre hareket et.
Evren Bey bakın. Ben sizi de Yıldız Hanım'ı da on yıldır tanıyorum. Yıldız Hanım kafasına koyduysa bu işi önünde sonunda olur.
Nasıl olacak bir şey? Beni bulamadıktan sonra?
Evren Bey, ortada başka bir kadın durumu var. Gözde Hanım.
Lan ne olmuş Gözde Hanım'a?
Eğer ilişkiniz ispatlanırsa hakim sizi boşar.
Yıldız böyle bir şey asla yapmaz. Bizi afişe etmez.
Ama o zaman da
Avukat, sen ne diyorsam onu yap. Bana zaman kazandır, tamam? Benim bu evliliği kurtarmam lazım.
ilk celse haftaya.
Yok öyle celse melse. Ben mahkemeye çıkmıyorum, tamam mı? Gitsin Yıldız kendi başına çıksın. Zorla mı götürecekler beni kolundan tutup?
Dediğim gibi Gözde Hanım meselesi.
Öf! Bana bak. Benim yanımda on yıl ekmek yedin Ozan. Beni boşamayacaksın. O kadar. Hayret bir şey ya.
Yeni evini beğendin mi küçüğüm?
Az kaldı, merak etme. Baban da gelecek. Ailece burada yaşayacağız. Yavaşla. Şu ilerideki kafede dur.
Ne işin var lan senin burada?
Aa! Bunca şeyden sonra beni ilk gördüğünde bana söyleyeceğin şey bu mu?
Bütün yaptıklarımdan sonra ne söylememi bekliyorsun?
Niye arıyorsun beni o zaman? Hı? Niye her telefonu elime attığımda cevapsız çağrılarınla karşılaşıyorum?
Seni her düşündüğümde nefretim daha da artıyor da ondan.
Nefret mi? <laughs> Ay çok hoş. Ne oldu senin suratına? Dayak mı yedin?
Gözde ne istiyorsun?
Kaç yaşında adamsın? Yaptırma bunları kendine.
Senden gerçekten nefret ediyorum artık.
Senin bunu bana söylemeye hakkın yok.
Lan ailem dağıldı be. Bunun da tek sorumlusu sensin.
Birkaç gün sonra mahkemen varmış. Ne oldu? Boşuyor mu karıcığın seni?
Boşanmıyorum ben. Yıldız da bunu anlayacak. Ben o eve geri döneceğim. Sen de benim yakamdan düş artık.
İyi. Bana niye anlatıyorsun ki bunu? Git karına söyle. Ay ya da yok, bence hakime anlat. Belki o üzülür senin için.
Bana bak Gözde. Sakın bir daha karşıma çıkma.
Vallahi burası küçük bir yer. İlla ki karşı karşıya geleceğiz. Hazırlıklı ol bence.
Lan bana bak. Benimle oyun oynama. Pişman ederim seni.
Ah. Babanla böyle tanışmanı istemezdim yavrum. Ama aslında iyi bir insandır ha. Sadece bugünlerde biraz canı sıkkın. Sen gelene kadar toparlar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.